Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Sahipsizler dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Dizinin sevilen kareleri, birbirinden yeni görüntülerini sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Sahipsizler dizisi e, uzun zamandır herkesin e, hayranlıkla izlediği dizilerden oldu. İşte Star T V'nin e, rekor kıran dizilerinden olan e, sevilen dizi Sahipsizler dizisi e, birbirinden güzel kamera arkası görüntüleriyle, yepyeni e, kareleriyle işte hayranları taraf, tarafından dikkat çekiyor. İşte sizler için kamera arkasından birbirinden yeni görüntüleri yayınlıyorum. Sahipsizler dizisine sevilen oyuncular bir araya toplaşarak birbirinden güzel kareler ve kamera arkası paylaşımlar yapmaya devam ediyor. İşte hayranlarıyla birlikte sette buluşarak fotoğraf çektiren oyuncularımızdan birbirinden güzel kareleri de videoma ekledim ve sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Sette eğlenceli vakit geçiren oyuncuların birbirinden güzel, birbirinden muhteşem paylaşımlarını bir arada sizler için yayınlıyorum. Sizler de Sahipsizler dizisinin kamera arkasından gelen yeni görüntüleri ve oyunculardan paylaşımları anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.